Bir gebelik için sperm sayısı bugün Dünya Sağlık Örgütü tarafından 1 mililitrede 15 milyonun üzerinde olması gerektiği vurgulanmıştır. Bildiğimiz gibi bu rakam bundan belki 50 yıl önce, yani 1950'li yıllarda yaklaşık 150 milyon civarındayken sanıyorum 2010 yılındaki Dünya Sağlık Örgütü'nün güncellemesi ile bu rakam 15 milyona kadar inmiş durumda. Yani uygun bir perhiz süresinden sonra verilen sperm testinde 1 mililitrede 15 milyonun üzerinde var olan sperm sayısı normal olarak kabul edilmektedir.